Selamun Aleyküm sevgili dostlar. Bir dahaki bilim ve hikmet dolu sohbetlerimizle beraberiz. İyi seyirler. Sabah namazının sünneti. Sabah namazının sünneti dünyanın içinde bulunduğu her şeyden hayırlıdır. Kabe'den bile hayırlı bir namazdır. Sabah namazının kılınışı. Niyet ettim Allah'ım senin rızan için sabah namazının sünnetini kılmaya diye niyet ederiz. Tekbir getirmeden önce 3 kere La ilahe illallah deriz. Anlamı: Allah'tan başka ilah yoktur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle yapmıştır. Bu sünnet zamanla unutulmuş ve bırakılmıştır. Bir sünnetin hatırlanması ve amel edilmesi şehit sevabı gibi büyük mükafatı olan bir durumdur. Bir kere Allahu Ekber deriz ve namaza başlarız. İlk önce Sübhaneke okuruz. Sübhaneke duadır. Bir rivayete göre Arş-ı Ala'yı taşıyan melekler Arş-ı Ala'yı sırtladılar ve taşıyamadılar. Allah-u Teala onlara şöyle buyurdu: Sübhaneke'yi okuyun. Okudular ve Arş-ı Ala'yı taşıyabildiler. Namaz çok ağır bir ibadettir. Bizim de namazı kılabilmemiz için Allah-u Teala'nın vereceği kuvvete ihtiyacımız var. Sonra Sübhaneke okunur. Sonra Euzu Besmele çekeriz. Fatiha suresini okuruz. Sonra Kafirun suresini okuruz. Rukuya gideriz. 3 kere ya da 3, 5, 7, 9 kere. 3 kere sünnet olduğu gibi daha fazlası da sünnettir. Sübhane Rabbiyel Azim deriz. Anlamı: büyük olan Rabbim her türlü kusurdan uzaktır. Rükudan doğrulurken Semallahu limen hamide Rabbena lekel hamd deriz. Taayyüdü erkan ne demektir? Taayyüdü erkan Hanifi mezhebine göre vaciptir. Rüküden sonra vacip olan bir kere Sübhanallah diyecek kadar hareketsiz durmaktır.
Taahhüd-i erkana riayet etmektir. Bir kere Subhanallah dedikten sonra daha uzun durulursa sünnet sevabı alınır. Hem vacibi yerine getirmiş oluruz hem de sünneti yerine getirmiş oluruz. Taahhüd-i erkan Allahü Teala istiyor. Taahhüd-i erkansız kılınan namazın iadesi vaciptir. Sonra secdeye gideriz ve şöyle deriz. Subhane Rabbiyel Ala 3 kere, daha da fazla söylenebilir. Anlamı, ey yüce olan Rabbim her türlü kusurdan uzaktır. Sonra otururuz. Celse diye duymuşsunuzdur ve Arapçada iki secde arasında oturmaktır. Burada da taahhüd-ü erkanı yerine getirmek gerekir. En az bir kere Subhanallah diyecek kadar oturmak. İkinci secdeye 3 kere Subhane Rabbiyel Ala deriz. Birinci rekatı bitirir, ikinci rekata kalkarız. İkinci rekatta bir Fatiha okuruz. Bir İhlas Suresi okuruz ve rükuya gideriz. 3 kere Subhane Rabbiyel Azim deriz. Doğrulurken Semallahu limen hamide Rabbena ve lekel hamd deriz. Taahhüd-i erkana riayet ederiz ve birinci secdeye gideriz. Birinci secdede 3 kere Subhane Rabbiyel Ala deriz. Sonra otururuz. Taahhüd-i erkana riayet ederiz ve ikinci secdeye gideriz. 3 kere Subhane Rabbiyel Ala deriz ve otururuz. Ettehiyyatı okuruz. Ettehiyyatı Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Miraç gecesinde verildi. Bu bağlamda Ettehiyyatının anlamı sallı barik Rabbena Rabbena firli'nin anlamlarını size <clears throat> bir başka videoda anlatacağım. Ettehiyyatı okunur. Sonra Allahümme salli, sonra Allahümme barik, sonra Allahümme Rabbena, sonra Rabbena atina, sonra Rabbena fili duaları okunur. Sonra sağ selam verilir.
Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah denir. Sonra sola selam verilir. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah denir. Namazımızı bitiririz. Bir başka sohbette görüşmek üzere. Selam ve dua ile Allah dualarımızı kabul etsin. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın.